Ben e, emekli öğretmenim. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında öğretmen oldum. İlkokuldan başlarsam yaşantıma Sulakkurt Sarınbey Köyü, Kırıkkale de bir köy okulunda okudum. Öğretmen okulunu bitirdikten sonra ilk öğretmenliğim Çankırı'nın bir köyü. Bu köyde bir orman köyü, küçük bir köy. Ee, sevimli öğrencilerim var. O günün şartları, evet. Tabii zor yani, bugünkü gibi değil. Ulaşım az. Çankırı'nın bir köyünden ilçeye üç ay sonra geliyordu. Zor muydu? Evet, bugünün şartlarına göre birçok şey zordu. Kabul etmek lazım. Çankırı'nın Kurşunlu diye bir ilçesi. O devirde belki sizler bilemezsiniz. Han deniyor, han. Köylüler falan atıyla eşeğiyle geliyor. Atı eşeği hanın altına bağlıyorlar. Üstünde yatıyorlar bir gün mecbur. Mahkemesi var, işi var. Ee, işte uzak köylere atla gidiyorsunuz. Bir yıl stajyerliğim bittikten sonra Kırıkkale bir köyüne, burada Şaklı köyüne tayin oldum. Kısa bir sürede e, benim askere gitmem gerekti. Ya er öğretmen olarak köyde yapacağım ya da kıtaya gideceğim. Aşağı Mahmutlar Köyü'ne, o zaman belediye değil köy, becaiş yaptık bir polisin eşiyle. Oradan sonra beni keşfeden bir eğitimciler, bir okul açılacak Kırıkkale merkezde. Demişler ki Mustafa Bey'in hem arabası var hem de bu okulun açılış işlemleri var, takip eder. Çalışkan da bir kişi. Bu müdürlük yapar mı? Yapar. Oraya tedbire memur, yani okulun açılmasına ait müdür vekili olarak atandım. Yani ilkokul öğretmenime özendim. Böyle giyimi, kuşamı, yemesi, içmesi, güzel elbiseleri var. Efendim, ben de öğretmen olayım. Bir de başarılı bir öğrenciyim falan. Biraz da hareketli bir öğrenciyim. Halen öğretmenim hayatta. Ona özendim. İlkokul öğretmenim. Tabii ortaokul, lise bir sürü öğretmenlerimiz gelip geçti ama ilkokul öğretmeni farklı insanda. Gerçekten farklılık yaratıyor. Hiç kimse unutamaz. Ona özendim. Mesleğimi seviyorum bir defa. Öğretmenlik farklı bir olay. Neden? Hiç bilmeyen, duymayan, sizler de öyle değil mi? Şeye, okuma öğretiyorsunuz. Bir sorumluluk, vicdanen rahatlıyorsunuz. Öyle bir rahat. Bu, derler ya hani filmlerde, yine gelsem, yüz kere gelsem yine öğretmen olurum. Çankırı'nın Çayırcık köyünde öğretmenim. Altı tane birinci sınıf öğrencim var. Ya nasıl bir heyecan, uçuyorsun. Bir canlıya ders veriyorsun. Yani öyle bir şey var. İlk, sevmezseniz olmaz zaten bu iş. Gönül işi, öğretmenlik para işi değil. Parayla yapılacak bir iş değil. Dünyanın parasını veren olmaz. Gönlünüzden, içinizden öyle gelecek ki geceniz gündüzünüz olmaz. O çocuklarla beş tane çocuğu, birkaç tanesi erken zamanda okut, okuttum.
Akşam derslerine, ödevlerini kontrol ediyordum falan. Köydesiniz. İşte veliyle altı çocuğun dört tanesini zamandan önce okuttum. Müfettiş geldi. Diğerleri de dörtlere beşlere ayrı dersler veriyorum. Müfettiş ilk önce okuma yazma durumuna bakıyor. Bizi stajyerliğimizi kaldıracak. Daha stajyer öğretmeniz. Tecrübeli bir abi öğretmenimiz, müfettişimiz geldi. Dedi ki Mustafa Bey, tabii bey diyor tabii. Bey olduk tabii, şey öğretmensin. Mustafa Bey dedi, aferin ama dedi, bu iki çocuk neden okumadı? Bunları da okutacağım dedim. Ama maalesef onları okutamadım. De ilk müfettişiniz böyle yani heyecanlanıyor. Ders kırk dakika bitmiyor. Öyle bir heyecanlanıyor. Baba bir müfettiş falan. Sen bu işi başar. Moral de çok önemli. Sen bu işi başarmışsın diyor. Halbuki değil. Birçok eksiğiniz var. Komşu köyün öğretmenine gittim. Ertesi gün dedim ki bu iki çocuğu okutamıyorum Ali Bey. Ali öğretmen, Mehmet öğretmen miydi ismi? Evet, Mehmet Bey. Hocam şöyle yap, hiç korkma, cesur ol. Aynı şeyi devam et, devam et. Onlar mutlaka şey yapacak dedi. İki çocuğu da okuttum ama çat pat. Evet. Başarılı bir yıl geçti. Zaten birinci yıldan sonra ben Kırıkkale'ye geldim. Bizim mesleğimiz, her, her günümüz bir anıdır. Her günümüz, her saatimiz, gecemiz, günümüz. Benim değil, birçok öğretmenlerde bu var yani anı. Ee, çocuk yuvasının yakın bir okuluna tayin oldum yine müdür olarak. Yakınımızda çocuk yuvası var. Oradaki öğrencilerin de büyük bir çoğunluğunu biz okutuyoruz. Ben orada okul müdürüyüm. Bunlara ben özel ilgi gösteriyordum müdür olarak. Benim odama rahatlıkla girip çıkıyorlardı. Kuralları bilerek kapıyı vuruyordular işte. Onlarla birlikte yemek yiyorduk. Ya da çay içiyorsam müdür öğretmenim ben de çay içebilir miyim? Tamam diyordum. Ona da çay ısmarlıyordum falan birkaç tane çocuğa. Bunlar içinde bir tane Ali diye çok sevdiğim özel ayrıcalıklı bir öğrencimiz var. Çok şey yapıyor. Biraz da torpilli. Benim çekmeceyi açıyor, çikolatasını alıyor. Hatta müdür öğretmenim bir iki tane de fazla falan diyordu. Onu da arkadaşlarını alıyor. Ali çok farklı bir çocuk, güzel bir çocuktu. Bir gün müfettişlerin geldiği bir şeyde Ali yine geldi. Gelme Ali diyorum, gelme. Misafirim var. Ali laf dinlemiyor. Başka bir zaman Ali gelmedi. Sonra gel diyorum falan. Geldi yanımıza. Misafirlerin çay içiyor. <laughs> İşte anlattım. Ali benim dedim öğrencim, çocuk yuvasında çok başarılı bir öğrenci falan diyorum müfettiş. Aa adın neydi? Sen nerede okudun falan öyle sorular soruyorlar. Bir şeyler <laughs> yapıyorlar. Bardağı şöyle elini aldı, çay sertti. Koştu gitti Ali. Mahcup tabii, kaçıyor tabii. Ben elimi yüzümü sildim, düzelttim. Hocam dediler, <laughs> şeyle diyorlar. Ya biraz şımarık falan dediler. Çok yüz vermişsin ama bunlar dediler özel sorunlu çocuklar tabii. Bizim devletin çocukları tabii falan dedim. Ben de özür diledim misafirlerimden. Özür dileyecek bir şey yok dedi. Olabilir. Çay çok sıcak da olabilirdi. İlk defa böyle bir şey yaptı. Evet biraz şımarıklık yaptı. Öyle bir anım var. O zaman yaptığım şeyden size öğretmenlikteki anılarımdan bir gençlik fotoğrafımı da göstereyim. Evet.
Bu resim bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Başpınar Okulu'nda okul müdürü olarak görev yaptığım resimlerimden bir tanesi.
Böyle kalın hocam.
Büyüdükçe bizi hayallerimize adım adım kavuşturan tüm kıymetli öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Yahşihan Belediye Başkanı Osman Türkyılmaz.